Aren Haber'den hepinize merhabalar. C H P lideri ve Millet İttifakı'nın Cumhurbaşkanı adayı Kemal Kılıçdaroğlu'nun baş danışmanlarından Ünal Çeviköz, seçimin kazanılması halinde planladıkları dış politika hamlelerini Amerikan basınına anlattı. Çeviköz, Politico sitesiyle söyleşisinde Avrupa Birliği ve NATO ile ilişkilerde yeniden başlangıç vaat ederken, haklarında Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi A İ H M kararlarına rağmen cezaevinde tutulan eski H D P eş genel başkanı Selahattin Demirtaş ile iş insanı Osman Kavala'nın serbest bırakılacağını söyledi. Yeni bir hükümetin Türkiye'nin insan hakları konusunda kötüleşen sicilini onarmaya çalışacağını söyleyen Çeviköz, Demirtaş ve Kavala hakkındaki A İ H M kararlarına uyulacağını vurguladı. Politico ise Demirtaş ve Kavala için Erdoğan'ın şu an cezaevinde tutulan en tanınmış muhalifleri tanımını yaptı. Bağımsız yayınlarımızdan haberdar olmak için kanalımıza abone olmayı, bildirim zilinizi açmayı unutmayın.